Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, Dikili Kuzey Ege Arama Kurtarma Derneği ve Dikili Bisiklet Kulübü üyeleri, tüm yöneticileri ve vatandaşlarla birlikte, katılım sağlayan vatandaşlarla birlikte çocuk, yaşlı, genç, kadın, erkek beraber Dikili Ecevit Meydanı'nda toplanarak afet bilinci farkındalığı yaratmak için Dikili sahil yolundan Çandarlı Kavşağı'na kadar ve oradan dönerek tekrar Dikili içerisinde, çarşı içinde bisiklet turu attılar. Daha sonra Atatürk Meydanı'nda toplanarak yürüyüşü sonlandırdılar.
Bisikletler burada kalsın. Topluca bir hatıra fotoğrafı alalım. Aile fotoğrafı çekeceğiz. Bisikletsiz.
Hadi Çınar gelin.
Çınar, Doruk, Fırtına. Gel böyle. Arkadaşlar toplu.
Çınar.
Çıkarmadan bir fotoğraf çekilelim.
Sen de mi çıkardın?
Sonra yelekleri sonra çıkarıyorum.
Ondan ben de sen çok olayım dedim zaten.
Merhabalar.
Okey, devam.
Teşekkürler.
Merhaba.
Öncelikle hoş geldiniz. Deprem sadece yıl dönümlerinde alınan bir etkinlik değildir. Her an her zaman başımıza gelebildiği için bu farkındalığı bu turla tekrar hatırlatacağız. Depreme karşı hazırlıklı olmak demek sadece binaları güçlendirmek demek değildir. Her bir insanın eğitimden geçmesi lazım. İlk yardım konusunda, acil yardım konusunda, toplanma alanlarında, depremden önce, sonra ve deprem sırasında neler yapılabilmeli, bunları eğitmeliyiz insanlara. Bu farkındalığı oluşturmak için de böyle bir bisiklet turu düzenledik. İlk yardım eğitimi toplumda belli bir oranda alınması gerekiyor. Acil bir durum olduğu zaman en azından insanların hayatını kurtaracak, müdahale bulunacak insanların olması gerekiyor. Bu eğitimleri de Akut bünyesinde alabiliyoruz. Bu sürüşümüzde DİKİLİ'de depreme karşı duyarlıyız mesajını topluma vermek istiyoruz. Hepinize teşekkür ederim.